Selam, Dikiş Laboratuvarı'nda bugün alışveriş çantası yapıyoruz. İlk videomuz olduğu için daha basit bir modelle başlamak istedim. Çantamızı sadece dikmeyi değil, aynı zamanda üzerine hareketlendirmeyi de göreceğiz. Daha önceden yapmış olduğum bu modelimizde kumaş üzerine aplike yöntemi kullandım. Aplikemizi yerleştirirken çantanın ön tarafında başlayıp arka tarafına gelecek şekilde konumlandırarak çantanın iki yüzünü de hareketlendirmiş oldum. Bugün yapacağımız modelde ise daha farklı bir yöntem deneyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor ve işe başlıyoruz.
Öncelikle çantalık kumaşımızı kesiyoruz. Ölçülerin bir standartı yok. İhtiyacınıza göre yapabilirsiniz. Sadece özellikle omuz çantası tercih ediyorsanız rahat bir kullanım için omuz askılarını uzun tutmayı unutmayın. Çantayı hareketlendirmek için bilgisayarda yazı hazırladım. Yazının ne olduğu tamamen size bağlı. Yazıyı kumaşa aktarıp işleyeceğiz. Kumaşım ince olduğu için ben ekranı alta koyarak yazıyı kumaşa aktarıyorum. Ama siz kumaşınız kalın ise çıktısını alıp kumaşa öyle aktarabilirsiniz. Evet, kumaşımız hazır olduğuna göre şimdi makrome ipiyle şekillendiriyoruz. Siz evde bulunan farklı bir ipiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Dikerken öncesinde zikzak dikişiyle başlayıp ipi sabitliyoruz. Sonrası ister düz dikiş isterseniz de zikzak ile devam edebilirsiniz. Aplike dikişinizde ipiniz dikişin arasında kalacağı için derli toplu bir görüntü olur. Ben bu görüntüyü tercih etmediğim için düz dikişe devam ediyorum. Şimdi yazının dışında bıraktığım payları tarayarak görüntüye biraz daha hareket katıyoruz. Ve yazımız hazır. Çantanın ağız kısmını katladıktan sonra kenarları dikerek çantamızı bitiriyoruz. Kumaş kenarlarını overlock yapmadığım için kenarları önce düz tarafından dikip sonra tersinden dikiyorum. Böylelikle kumaş kenarlarını katlamam gerekmiyor. Örnek olarak gösterdiğim modelde omuz askılarını kendi kumaşından yapmıştım. Bu sefer askıları kontrast yapmak istediğim için siyah dokuma kolon kullanıyorum. Alışveriş çantamız artık kullanıma hazır. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.